Melek onun adı, hayalleri vardı. Bir yuva kuracak, mutlu olacaktı. Olmadı, olmadı, şimdi o bir dadı, dadı dadı. Şimdi o bir dadı, dadı dadı. O şimdi bir dadı, dadı dadı. Şimdi o bir dadı, dadı dadı. O şimdi bir dadı. Şimdi o bir dadı.
Yağları eriten mucize sabun. Duş alırken kilolarınızdan kurtulun.
Anne bu tam sana göre. Kalıp kalıp yağlarından kurtulmak için kalıp kalıp sabun kullanırsın.
Hanımlar, sizce altın kelebek ödüllerini toplamamdan daha iyi ne olabilir?
Torunumun tıpkı sana benzemesi.
Yo yo, ben ciddiyim Muhalle Hanım. Altın Kelebek ödüllerine bizim bir dizi ve tam dört program aday gösterilmiş.
Ömer Bey, senin adına çok... Ben de geliyor muyum?
Elbette.
Çok sevindim senin adına.
Peki dizinin adı ne?
Ee, Dul. Hayatının aşkını kaybettikten sonra bir daha asla evlenmeyeceğine söz veren bir adamın hikayesi. Hayatı boyunca adam önüne çıkan bütün fırsatları tepiyor ve ömrünün sonuna kadar dul kalıyor.
Çok acıklı bir hikaye olmalı. Melek, senin jeton köşeli galiba. Ne duruyorsun öyle? Bir şeyler söyle.
Anne ben seyrettim. Harika bir aşk hikayesi. Üçüncü bölümdeki güzeller güzeli dadı bile patronun aklını çelemedi. Sonrasını hatırlamıyorum, hıçkırıklara boğulmuş.
Çocuklar nerede? Ödüle aday olduğumu onlara söylemesi için Pertev'i göndermiştim ama hala ses seda yok.
Hasan Ali Akasan'ın kaç programın ödülü aday olduğunu öğrenmeden aşağı gelmeyeceklermiş.
Buna inanamıyorum Pertev. Yani bu kadar çocuklaşacağımı mı düşünüyorlar? Onun sadece iki programa aday olmuş, benimse beş. Onun iki, benim beş. O iki, ben beş. Hasan iki, ben beş. Hasan iki, ben beş.
Senin için çok sevindim baba.
Ben de çok sevindim kızım.
Ömer, sen hala burada ne yapıyorsun? Bırak çocuklara sarılmayı. Hemen gidip kulise başlamalıyız. Şimdi bir düşüneyim. Gala gecesine ne giymeliyim? Acaba bana en çok ne yakışır?
Beyaz kefene ne dersiniz?
Çocuklar, ben acayip mutlu oldum. Bu çok önemli bir ödül. Evet Melek.
Aday olmak beni hep korkutmuştur. Düşünsenize, beş dalda aday oluyorsunuz ve bir tek ödül bile alamıyorsunuz. Ne kadar utanç verici bir şey.
Ömer Bey, eğer terapi seanslarımın sana ne kadar pahalıya patladığını bana bir kere daha söylersen, sana bu anı hatırlatacağım işte.
Melek Hanım. Melek Hanım.
Şey, bu kadar ünlüyü görünce ben kontrolden çıktım galiba Ömer Bey. Sen şu fotoğraf makinesini alıver benim elimden.
Şey, şimdi herkes beni dinlesin. Eğer kamera bizi çekerse kimse arkamdan boynuz falan yapmaya kalkışmasın, tamam mı? Terbiyesizlik yok.
Ben ne zaman öyle bir şey yaptım ki?
Ben seni kastetmedim Tolga.
Allah aşkınıza, hayatınızda bir kez olsun bir şey unutamaz mısınız?
Bak Ömer Bey, Hasan Ali Akhasan iki ödül kazandı. Sen de öyle ve onun başka adaylığı yok. Dolayısıyla onun adını bir kez daha duymayacaksın. Rahat ol.
Şimdi de en iyi dizi ödülünü vermek için Sayın Hasan Ali Akhasan'ı sahneye davet ediyorum.
Bu ödülün adayları Karanlıklar Prensi dizisiyle Kanal on yedi adına Mert Yücel, Haziran Aşkı dizisiyle Net T V adına Kadir Sert ve Dul dizisiyle G T V adına Ö, Ö, Ö,
Ömer Giritli, seni sersem yer cücesi.
ve ödülün sahibi Dul dizisiyle Ömer Giritli ve G T V.
İzin verir misin? İzin verir misin? Bu ödülde benim de payım var. Pardon. E, Melek çekil üstümden.
Acaba gazeteciler için birazcık gülümsemeyi deneyebilir misin Pertev? Uşağımın bir hapishane kaçkını olduğunu düşünmelerini istemiyorum.
Ömer Bey, yanaklarını biraz içeri çek bak böyle.
Affedersiniz efendim ama şu ödül meselesine bir de benim gözümle bakın. Siz hoş geldiniz saygıdeğer konuklarım diyeceksiniz. Ben size biraz daha peynirli kanepe ister misiniz?
Bu senin işin Pertev. Bunun için sana mesai bile ödüyorum. Daha ne istiyorsun?
Ömer Bey biraz yukarı bak.
Ayrıca toplanmış sahnede resim çektirirken vücudunuzun üçgen görünmesi için benim arkanızda durmamı ve ceketiniz eteklerini arkaya doğru çekmemi istediniz.
Ay Allah'ım sen bana sabır ver.
Kaşlarını biraz yukarı kaldır Ömer Bey.
Yani normal bir uşak gibi davranamaz mısın Pertev?
Sen ne yapıyorsun Allah aşkına Melek? Aklını mı kaçırdın?
Anne var. Ay ne var Ömer Bey? Bak ne kadar güzel oldu. Bana güvenmelisin. Yüzüne böyle bir Ayhan Işık bakışı geldi.
Ömer, gazeteciler geldi. Melek, senden annenin evine bir şey götürmeni isteyecektim.
Ne? Öyle mi? Ne?
Kendini.
Aa.
Biliyor musun Ömer, bu işi gerçekten çok iyi kıvırdık. O yas tutan dul edasıyla konuşman gerçekten iyi numaraydı.
Suzan, o konuşmamda çok içtendim ben.
Tabii tabii.
Aslında yıllar...
Hey uşak! Al şu makası, gidip Duygu'nun Barbie'sinin saçlarını kes getir. Saçı bir kurdeleyle bağlayıp masanın üstüne bırakırız ve onlara bunun ölen karına ait olduğunu, böylece onu her an yanında hissettiğini söyleriz.
Suzan, çocuklarımın annesine pırasa saçlıymış dedirtmem ben.
Ömer, hiç bu kadar uzun ve siyah kirpiklerin olduğunu fark etmemiştim.
Suzan, hadi git de gazetecileri içeri çağır sen, hadi. Pertev, nasıl görünüyorum?
Bir daha sefere bulaşmamayın, maskara sürmenizi tavsiye ederim.
Kes artık Pertev, yeter. Bayanlar baylar, lütfen içeri buyurun.
Tebrikler Ömer Bey. Dul dizisi reyting rekorları kırıyor.
Sizce bu dizinin bu kadar beğenilmesi gerçek hayat hikayeniz olmasından mı?
Ee, şey, sanırım insanlar kendilerini bulabilecekleri hikayeleri görmekten hoşlanıyorlar.
E, bu dizideki karakter karısı öldükten sonra hiçbir kadınla birlikte olmamış. E, bunun gerçek hayatta da böyle olduğunu düşünmemizi beklemiyorsunuz herhalde. Hele sizin gibi harika kirpikleri olan bir adamsa söz konusu olan.
Şey bakın, yani sanırım hatıralarımın çok daha uzun bir süre bende yaşayacağını söylemek daha doğru olacak.
Şey, yani bu asla tekrar evlenmeyeceğiniz anlamına mı geliyor Ömer Bey?
Ee, tam olarak değil. Yani günün birinde kendime uygun bir kadın bulursa... Melek Hanım!
Ee, siz onu aldırmayın. O sadece bir dadı. İçinizde çocuğu olan var mı? Yakında işine son veriyoruz da.
Bu hanım dadınız mı?
Evet.
Ben sizi ödül töreninde de görmüştüm.
Evet.
<laughs> Harika. Demek bütün aileyle siz ilgileniyorsunuz.
Ha.
Çok güzel. Şöyle bir fotoğraf çekebilir miyiz?
Ya aslında bu burada uygun olmaz ama tabii benim sol profilim çok sağlamdır.
Evet, şöyle.
Melek Hanım!
Ne var?
Burada bir basın toplantısı yapılıyor. Ajda Pekkan'ın klibi çekilmiyor. Bu Ömer'in günü. <laughs> Ömer, ışığımı kapatıyorsun.
Hadi Pertev çıkar şu pardösünü de yat artık.
Hala telefon gelebilir ama.
Pertev, saat gece yarısını çoktan geçti. Parti çoktan bitmiştir. Seni davet etmedi. Ne yapalım yani?
Peki ama neden? Neden? Uşak karakteri benden esinlenerek yazıldı.
Ay Pertev, dizideki karakter yirmi beş yaşında, çok yakışıklı, saçlarını arkaya doğru taramış ve böyle tuhaf tuhaf gülen biri.
Zamanında biz de öyleydik herhalde.
Merhaba Pertev. Hayrola? Bir yere falan mı gidiyordun yoksa?
Belki partiye uğrar etrafı toplamalarına yardım ederim diye düşünmüştüm.
Saçmalama Pertev. Bunu yarın sabah da yapabilirsin. Ah Melek Hanım, bu partinin sadece oyuncular ve ekip için olduğunu anlamışsındır. Yani davet edilmeyi falan beklemiyordun umarım.
Ben mi Ömer Bey? Yok canım.
Dilara, eve bu saatte mi geliyorsun?
Geldim ya işte, ne var? Şimdi beni rahat bırak baba. Bu evde hesap vermem gerekecek en son kişi sensin.
Bu da nereden çıktı? Çabuk aşağı gel küçük hanım.
Hayır!
Bana böyle hitap edeceğini sanıyorsa aldanıyor.
Dur Ömer Bey, dur. Sakin ol biraz. Onun da biraz sakinleşmesini bekleyelim.
Sakinleşmesini bekleyeyim. Peki ya ben?
Ama sen de biraz kendini frenlesen iyi olur Ömer Bey. Bak, viraja kaçla girdiğin değil, kaçla çıktığın önemli. Ben ergenlik çağıma girdiğimde annem otuz sekiz bedendi. Ama çıktığımda kırk sekiz.
Eve bu kadar geç geliyor, sonra da boyundan büyük laflar ediyor. Ne oldu ki?
Ömer Bey, düşünmek bile istemiyorum. Okuldan velilere gönderilen yazıyı okudun mu?
Peki sen ne diyorsun? Alkol, seks?
Ay, bu akşam olmaz. Kafam çok karışık.
Anlayacağınız gibi bu blue çağında sık rastladığımız bir tepki. Kendinden başka bir ilgi odağı olunca dikkatleri tekrar kendi üstüne çekmeye çalışıyor.
Evet, anlıyorum doktor. Peki siz ne öneriyorsunuz?
Mesela ona ufak bir şilt ya da plaket verin. Üzerine yılın uşağı filan yazsın.
Tamam, işte geldim.
Merhaba, ben Doktor Güven. Geç otur Dilara.
Boşuna vakit harcıyoruz ama neyse.
Evet Dilara. Ailen bir şeyin seni rahatsız ettiğini düşünüyor.
Dilara'cığım, duygularını bize açıklamaktan çekinme. İnan bana hiçbirimiz bunu sana karşı kullanmayacağız. Hadi dök bize içini.
Tamam o zaman. Ondan nefret ediyorum.
Tamam Ömer Bey, sakin ol. Bunu sakın kişisel olarak algılama. Bırakalım kızcağız döksün içine.
Senden de nefret ediyorum.
Ne?
Aman Allah'ım. Pencereyi açın, pencereleri açın. Nefes alamıyorum.
Ee, Dilara, eğer seni kırdıysam bir şeyler yapabilmem için bunun nedenini bilmem gerek.
Öyle mi? Buna ne dersin?
Dadı ve çapkın medya patronu, ünlü kanal sahibi yıllardır bu ilişkiyi bir sır gibi sakladı.
Siz daha annem hayattayken aşk yaşamaya başlamışsınız. Hatta balayında bile anneme ihanet etmişsin. Bu resimler her şeyi açıklıyor.
Dilara, buna nasıl inanırsın?
Ay Dilara, ya bunun gerçek olması için benim şu anda kaç yaşında olmam gerektiğini düşündün mü?
Evet. Kırk.
Aa! Ömer Bey, bu kız resmen içkiye başlamış. Ömer Bey, iyi haber. Tolga ve Duygu Dedikodu gazetesinde çıkan o haberi görmemişler bile. <laughs> Kötü haber, ben bunu bilmiyordum, bizzat kendim anlattım. E zaten huysuz Virjin'in eski kocasını bulduk diye haber yapan bir gazetenin hiçbir inandırıcılığı kalmamıştır.
Balayımda çektirdiğim resimleri böyle nasıl ele geçirmişler bir türlü anlamıyorum. Birkaç bin dolar için kim böyle bir şey yapar?
Hatırlarsanız lisedeyken parmağınız tiyatro kolundan bir oğlanın pantolon fermuarına sıkışmıştı. Eğer para kazanmak isteseydim başka hikaye uydurmama gerek kalmazdı.
Ya, o çocuk Kral Lear rolünü oynuyordu. Ben de onu giydiren hizmetlisi. Hepsi bu.
Ben bir şey dedim mi şimdi?
İçimden birilerini pataklamak geçiyor. Yani insanların bu saçma sapan haberleri okuyup üstelik bir de inanmaları seni deli etmiyor mu Melek Hanım?
Ömer Bey, beni şu anda trilyoner bir iş adamıyla aşk yaşamakla suçluyorlar. Bu bizim mahallede her genç kızın rüyasıdır. Bence şu anda senin ilgilenmen gereken tek kişi Dilara. Ayrıca böyle saçma sapan hikayelere de ancak bir beyinsiz inanır.
Adamla balayında bile aşk yaşıyorsun ve hala ayda üç kuruşa yanında dadılık yapıyorsun, öyle mi?
Kim o?
Benim. Moralim çok bozuk. Biraz konuşabilir miyiz?
Tamam, içeri girdim bir tanem. Sağ ol.
Duygu.
Ne yapayım? Daha hamburgerciye bile tek başıma gidemiyorum. Hala onun emrindeyim.
Melek, küçücük bir kız istediğini elde etmek için kullandığına inanamıyorum.
Düşünsene. Artık eskisi kadar kolay ikna da olmuyor. Büyüdü. Dilara, benim sana söylemek istediğim şu ki...
Zaten anlıyorum Melek söylemek istediğini. Babamın mesela neden özgeçmişini rujla yazan birini işe aldığını ve hatta ben neredeyse yetişkin olmama rağmen neden dadımız olarak kaldığını da çok iyi anlıyorum.
Dilara, babanla bizim plajda olduğumuzu gösteren bu resimler sahte.
O zaman ispatla.
Şu makyajıma bir bakar mısın? O yıllarda bunları yurt dışından getirmek bile yasaktı. Ne diyorsun buna?
Melek, bence nefesini boşa harcıyorsun.
Dilara, hakkımda böyle düşünebildiğine inanamıyorum. Bilmeni isterim ki beni çok kırdın. Seni affedebileceğimi de sanmıyorum.
Ne düşünmemi bekliyordun Melek? Babamın sana aşık olduğu apaçık ortada.
Affedildin.
Baba, senden özür dilerim. Artık sana inanıyorum. Melek nasıl ona seni seviyorum deyip sonra da sözünü geri aldığını anlattı. Ama sonra ona dünyanın en güzel kadını olduğunu ve onsuz bir gün bile yaşayamayacağını söylemişsin.
Aa, ne var Ömer Bey? Sen kızınla barışmak istemiyor muydun?
Ömer, bu bir felaket.
Yo hayır, hayır Suzan. Her şey yolunda. Çocuklar bunun bir yalan olduğunu anladılar. Dilara belki başlarda biraz bozulmuştu ama...
Onlar umurumda bile değil. Bu saçmalık yüzünden dizinin reytingi dibe vurdu.
Ne? Kanal sahibi öpüşürken yakalandı.
İnanmıyorum, ben bu resimde ne kadar güzel çıkmış.
Yani bu gazeteci bozuntusunun insanların hayatını nasıl karıştırdığının haberi var mı? Ben hemen oraya gidiyorum.
Ne yapacaksın Ömer Bey? Onu dövecek misin? Şiddet bir işe yarar mı Ömer Bey? Ayrıca herkesin senin hakkında ne düşündüğü niye bu kadar umurunda ki? Ne? kırk yaşındaki dadı mı? O adamı geberteceğim şimdi.
Bana bak. Bir insanı nasıl böyle incitebilirsin ha? Ne hakla bir insanın itibarıyla oynarsın?
Evet. kırk yaşında bir dadı ha?
Bu, bu saçma sapan haberleri nereden buldun?
Araştırma yapıyorum. Mesela şu elmaya bakın. İşte haber. Isırılmış elma Cem Yılmaz'a nasıl benziyor?
Bana ve aileme çektirdiğin acıların farkında mısın?
Evet.
Peki, peki kalbini kırdığın insanlar için hiç üzülmüyor musun?
Hayır.
Bak seni uyarıyorum. Eğer bu iğrenç haberlere bir son vermezsen avukatımla yüzleşmek zorunda kalacaksın.
Ay aman Allah'ım. Daha önce hiç mahkemeye verilmemiştim ben. Nasıl korktum, nasıl korktum.
Hadi gidelim Melek Hanım. Bu adamın ne kadar iğrenç ve duygusuz olduğu ortada.
Evet Ömer Bey, haklısın.
Bakın ben altı yaşındaki küçük çocukları tamirhanede çalıştırmıyorum. Hı? Yaptığım sadece basit bir dedikodu gazetesinde yazı yazmak. Yani yazdığım bu yazılara, bu saçma sapan yazılara sadece bir gerizekalı inanır.
Aa, Ömer Bey Bülent Ecevit boşanıyormuş.
Melek Hanım.
Bakın tamam. Yani e, sizin çocuklarınızı üzdüysem çok özür dilerim. Artık ikiniz için de hiçbir şey yazmayacağım.
Gördün mü bak Ömer Bey? Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarttık. Adamla tatlı tatlı konuştuk ve ikna ettik.
İkna ettiniz de zaten haber ilgi çekmedi. Yani beş senedir satışlarımız hiç bu kadar düşmemişti.
Sorunu anladım. Ne?
Hatta hepsi bayilerin elinde kaldı.
Yani sen şimdi bana yakışıklı medya patronuyla güzeller güzeli dadının hikayesinin kapış kapış gitmediğini mi söylemeye çalışıyorsun?
Kokuşmuş bir hikaye. Berbat. Gazetemiz için utanç kaynağı oldu. Tekrar Bülent Ersoy'un evliliği hakkında yazmaya karar verdik. Kadın çok iyi satıyor.
Neden kimse bizim hakkımızda çıkanları okumak istemedi? Bir türlü anlamıyorum.
Bayım, siz bizi pazarlamayı bilmiyorsunuz. Sorun sizin gazetenizde. <laughs> Daha genç kesime hedef almalıydınız ama kırk yaşında dadı lafı işi bitirdi tabii.
Bakın. Bana üstünde yılın uşağı yazan bu plaketi hediye ettiler. Ne hoş değil mi? Bundan mutluluk duymalıyım ama ben suçluluk hissediyorum.
Sizce bu suçluluk duygusu nereden kaynaklanıyor olabilir?
Hiçbir şeyin altını temizlemiyorum. Yeniden makineyi doldurup kahve yapmamak için her zaman kahvenin kafeinsiz olduğu yalanını söylüyorum. Tatile gittiklerinde fazla para kazanmak için limuzini alıp şoförlük yapıyorum.
Belki de bir uşak olmak için yaratılmadınız.
Biliyorum, ben berbat biriyim. Onun uşağı olmayı hak etmiyorum. Oysa o bana karşı çok iyi davranıyor. Hatta, hatta o seans, seansın paraları bile o veriyor.
Sanırım bu konuyu sizle bir kez daha görüşmem gerekecek. Derya, Ömer Giritli'ye ikinci faturayı derhal postala.